Nini ya ne işin var senin bizde? İnanmıyorum ya, şempanzini bananini gelmiş. Asel ne? Muzunu mu yedi? Asel ne diyor bu? Niye muzunu yemişsin? Senin muzun neredeydi ki? Bizde ne işi var senin muzunun? Bize mi bırakmıştın? Aa, ne diyor bu ya? Gerçekten mi? Aa, tamam, hemen markete gidip sana muz getiriyoruz, tamam mı? Ama sakın evi dağıtıp dökme ve muzunu alınca da hemen eve git. Hadi biz markete gidelim.
Anne koşuyorum.
Anneciğim sen ne yaptın ya? Bananini'nin bütün muzlarını almışsın. Arabaya oturmuşsun. Hadi sür anne diyorsun. Nereye gidelim? Nereye kaçalım biz? O bizi yakalamaz mı?
Evet.
Nereye gidelim peki ya sen?
Markete.
Markete mi gidelim? Peşimize gelemez mi markete diyorsun? Ama sen bütün onun muzlarını almışsın. Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız?
Yeni muz alıyorum.
Bir tane daha mı alalım? Öyle mi? Aa, ay Bananini gelirse şimdi bizi yakalar ya. O zaman hızlı hızlı gidelim mi Asel?
Evet.
Hızlı hızlı gidelim o zaman arkadaşlar. Hadi biz hızlı hızlı gidelim ya, Bananini bizi görmesin. Aa Bananini ya, ne yaptın Asel sen böyle bütün muzlarını almışsın. Yiyorsun. Ah, burada da okul çocuklar bakın. Acaba okula gelebilir mi ki ya? Okulun güvenlik görevlisi var değil mi? Oraya giremez. Evet. Okulda güvenlik var. Oraya giremez Bananini. Evet, şurada da çocukların basket yeri oynuyorlar. Asel ne yapacağız şimdi biz? Evet, koş koş koş. Çabuk çabuk gidelim de Bananini bizi yakalamasın ya. Aa, şuna bak. Bütün buzlarını almışsın. Bananinilerini almışsın. Ne yapacağız? Ha sen? Neden böyle yaptın sen ya? Hepsi alınır mı hiç? Hiç ona bırakmamışsın ya. Gel bak nereye geldik? Markete geldik ya. Sence Bananino peşimizden geliyor mu sen? He? Bütün bananlarını, muzlarını da yedin. Ne yapacağız şimdi? Çocuklar ne yapacağız şimdi biz ya? Ah, park yeri de bulamadık. Asel nerede park etsek ki? Aa, şurada da varmış. Dur hele yakına gidelim. Park etmeye yakına gidelim arkadaşlar. Dur bakalım, dur bakalım. Evet, en yakın neresiyse oraya park ediyoruz değil mi Aselcığım? Ha, şurada bakın park yeri var. Şöyle dönüyoruz. Heh. Şöyle. Asel, Bananino bizi yakalayacak mı şurada? Ne diyorsun? Gelir mi dersin? Ha?
Gelmez.
Gelmez mi?
Pili bitti.
Pili mi bitti?
Evet.
Bananino'nun pili mi bitti?
Evet.
Nasıl yani ya?
Geliyor mu?
Öyle mi? İnelim mi? Hadi gel inelim gel, markette bizi bulamaz bence, gel. Gel koş koş koş. Evet, hopla. Hopla bakalım. Aferin. Evet, ne varmış? Arabada ne varmış? Hadi kapıyı kapat. Öyle mi yaptı? Tamam hadi. Aa, hadi kapıyı kapat. İyi kapattın mı sen? Bakalım. Aa, evet, evet kapanmış. Hadi gel bakalım. Elini ver de gidelim. Hadi elini ver de gidelim. Nereye gidiyoruz bakalım? Evet, Bananino. Aa, Bananino ya çıkarsa Asel. Asel evet. Asel Bananino çıkarsa ne yapacağız? Buraya gelemez değil mi arkadaşlar ya? Buraya gelemez, bence de buraya gelemez.
Pili. Öyle mi? Tung Tung Sahur'un pili mi varmış arkadaşlar? Bence onun pili yok ya. Pille çalışmıyor o. Değil mi? Değil mi Asel? Pille mi çalışıyor? Hadi gel. Pille mi çalışıyor? Aa. Bence de pilinden çalışmıyor ya. Hayır hayır o bozuk Asel bozuk. Basma oraya. Hayır. Hayır hayır basma bak basma bozukmuş bak. Olsa çalışırdı. Hadi gel. Asel. Öyle mi? Tamam girelim o zaman gel. Gel Asel. Girelim mi? Asel. Asel beni beklemiyor ya kaçıyor. Bananino'dan kaçıyor. Bakalım onu yakalayacak mı? Yok yakalayamaz ki çok hızlı gidiyor. Değil mi Asel? Hızlı hızlı gidiyor. Hadi bakalım gel. Asel Asel gel. Evet hızlı hızlı gel. Hadi bakalım. Aa, burada mı? Burada mı? Burada olmaz anneciğim. O ne? Asel o ne değil mi? Sakın sakın. Aa, Asel tartılacakmış. Kaç kilo geldin Asel? Ha? Asel kaç kilo geliyorsun? Kaç? Büyüdün mü? Bakalım. Aa, 15 kilo geliyor arkadaşlar Asel ya. 15 kilo. Tamam iyisin bence gel. <laughs> Hadi bir de abla tartılsın. Asel onlar ne? Asel ne aldın sen? Göster. Bakayım göster. O neymiş? Neymiş o? Göster.
Sana bak.
Aa nasıl dönüyormuş?
Ama buradan dönüyor bak buraya bak.
Evet. Nasıl yapıyor? Pervane. Aa peki bu nasıl yapıyor Asel? Göster şunu da.
Bak.
Göster. Göster.
Buradan dönüyor bak.
Aa nasıl dönüyormuş? Evet gördüm. Başka ne? Asel şunu da göster. Bunu da göster. Bunu da göster. O ne yapıyor? Müzik çalıyor. Evet bakayım göster tırtıl. Evet tırtıl müzik çalıyor. Evet bir tane daha var şurada onu da göster. Göster onu da. Bunu da beğendik. Heh, onu da göster. Ne yapıyor? Yumruk. Aa boks atıyor bak yumruk. Evet. Öyle mi yapıyor? Nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor sen?
Gördün Buraya.
Evet. Sen şimdi o şey gelince neydi onun adı ya? Bananini gelince ne yap? Asel öyle mi yapacak? Nasıl yapacaksın? Göster göster.
Evet.
Hii. Oo, öyle mi yapacak? Allah Allah.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi gidelim bakalım. Asel hadi koşalım mı? Hadi koşalım da gelmesin. Hii. Aa, bananini bananini gelme bizi yakalama bananini. Aa, bunlar ne Asel? Ne güzel şeyler böyle. Bananinin ilgisini çeker mi acaba bunlar? Ha Asel? Aa, Asel hayır hayır otur da gidiyoruz. Asel otur da gidiyoruz. Ama sen aldın bir sürü onlardan aldın. Asel ama düşersin çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Hadi otur da gidiyoruz. Hayır otur da gidiyoruz annem. Hadi lütfen.
Bak. Evet. Ama bu bebişler için. Bu bebişler için anneciğim. Ha bir deneyeceksin. Tamam bir dene de gidelim. Ama bu bebişler için. Sen bebişken vardı bundan senin. Hatırladın mı? Ha? Evet. Bebişken vardı senin ondan. Hatırladın mı anneciğim? Ha? <laughs> Evet. Ha. Hangisini deneyeceksin? Aa, o traktörü ne yapacaksın sen ya? Kocaman traktör. Aa, kırmızı traktör. Hadi dene bakalım. Hadi. Hadi dene bakalım. Wow, kırmızı traktör. Ona bin de koş Bananini'den. Bananini gelmesin. Bananini, Bananini. Gelip bizi yakalamasın. Hadi koş. Aa, hadi koş gel. Gel bakalım, bas gaza. Bas gaza, Bananini yakalamasın seni. Aa, orada arkada Bananini mi geliyor ne? Hadi koş. <laughs> Bisiklet gibi. Tamam, bence bu kadar yeter. Tamam mı? Şimdi denedin, gördün. Evet, güzel. Tamam, şimdi şöyle gel, bu tarafa gel. Hadi başkasını deneyelim, gel. Başkasını deneyelim mi? Hadi gel başkasını deneyelim. Bak burada neler varmış. Aa, salıncaklar varmış şöyle, çok güzel. Asel şunu gördün mü? Ağaca bağlarız, hatta evde bir yere de bağlarız. Değil mi Asel? Hadi gel şunlara bak. Asel. Aa, şurada bak neler varmış şöyle. Ay çok güzel ya. Geçen bu Migros'ta 50 liraydı da ben bunu almadım ya. Burada da ne kadarmış? 300 lira mı ne? Pahalı ya. Evet. Dur bakalım, burada şöyle bir kepçe de var sarı renkte. Şöyle. Sarı mı kırmızı mı? Dur bakalım. Hangisi? Bunun şu kısmı da var şöyle. Bakın. Şöyle. Bence bu daha güzel. Değil mi? Kumları koyup alıp atsınlar. Evet, bu daha güzel. Evet. Asel, sarısı daha güzel anne. Evet. Ya bunu ne yapacaksın ya? Şöyle ayağıyla pedalıyla çeviriyorsun. Ha Asel? Gel sen bunu koyalım şimdi yerine. Hadi gel. Hadi göster bakalım şunu. Göster. Al göster. Tamam, hadi göster onu bakalım. Evet, dönme dolabı böyle. Aa, şöyle döndü. Tamam. Bir de ne vardı Asel? Şunu da göster. Şunu göster. Şöyle bak, takla atan at. Böyle takla atıyor. Evet.
Evet. Bu da bak.
Bu da çok güzel. Evet.
Bak bu da bak.
Evet, bu dönüyor. Dönder bakayım ona. Nasıl döndürüyorsun? Evet, öyle çevirince dönüyor. Çok güzel. Evet, çok güzel. Bu da takla atıyor böyle bak. Evet, bu da böyle takla atıyor.
Ben de bakacağım.
Tamam, hadi takla at. Evet. Bence bundan yeterince aldık. Yeter artık Asel. Tamam mı? Hadi gel. Hadi Aselcim. Bakın burada başka neler var? Arabalı var. Bu müzik çalan var. Başka şöyle neli var? Böyle arabalı. Bu ne yapıyor? Böyle kafa sallıyor böyle. Evet. Başka başka neli var? Hah, böyle ses çıkarıyor bu. Böyle. Ondan sonra ne var böyle? Ha, bu da güzelmiş. Bakın böyle pat pat atıyor. Böyle basıyorsun, atıyor buradan. Evet, bu da çok güzel. Aynı dönenlerden arabalı var şöyle. Değil mi Asel? Hadi Asel. Bakın şurada başka bir sürü oyuncaklar var. Bakalım mı Asel? Hadi gel hepsini deneyelim bakalım. Hadi gel. Hadi onu ver bana. Gel anne. Bak hop. Yere koyma, bana ver. Koyma yere. Hadi bana ver. Aa.